İstanbul'da Dünya Azerbaycanlılar Hemreylik Günü kutlandı. İstanbul Türkiye-Azerbaycan Dayanışma ve Kültür Derneği çok sayıda davetlinin katıldığı etkinliğe ev sahipliği yaptı. Etkinlikte Türkiye-Azerbaycan kardeşliğine vurgu yapıldı.
Dünya Azerbaycanlılar Hemreylik Günü'nü dünyanın neresinde yaşıyorsa yaşasın bütün kardeşlerimizi bu özel gününü en içten dileklerimizle kutluyoruz.
Dünya Azerbaycanlılarının Hemreylik Günü İstanbul'da düzenlenen törenle kutlandı. İstanbul Türkiye Azerbaycan Dayanışma ve Kültür Derneği'nin ev sahipliği yaptığı etkinlik, Türkiye ve Azerbaycan'ın ulusal marşlarının okunmasıyla başladı. Kadıköy Kaymakamı Muhittin Pamuk, etkinlikte yaptığı konuşmada Türkiye ile Azerbaycan arasındaki ilişkilere vurgu yaptı.
Özellikle buna da inanıyorum. İnşallah Azerbaycan yüzyılı Türk yüzyılı olacak. Tabii Türkiye yüzyılı için, Azerbaycan yüzyılı için de Türkiye-Azerbaycan dostluğunun daha da derinleşmesi, kökleşmesi, bu kardeşliğin bir millet, iki devlet anlayışıyla daha da kökleşmesi çok çok önemli.
Hemreylik Günü kutlamasında Türk ve Azerbaycan müziğinden esintiler sunuldu. Kafkas oyunu oynandı. İstanbul Kadıköy'deki İstad'ın merkezinde düzenlenen etkinliğe katılanlar 14 mikrofonlarına konuştu.
Ben de buradan tüm Azerbaycanların bu dayanışma gününü kutluyorum. Daha güzel günlerde yaşamak dileğiyle diyorum.
Türkiye ile Azerbaycan'ın da dayanışma içerisinde olmasının faydaları tarih içerisinde görülmüştür. Daha güzel günlere dayanışma içerisinde gitmek arzusuyla buradayız.
Yaşasın Türkiye, Azerbaycan kardeşliği.